Demir, demir kubbe aşıldı mı? Bu demir kubbe içeriden açıldı mı?
E, dediğiniz gibi kasıtlı olarak daha büyük bir saldırı ve katliam için masudan yemleme gibi kasıtlı olarak içeriden bu e, açılma yapılmış ve adeta yol verilmiş olabilir. A şıkkı. B şıkkı, e, oradaki e, yaşayan, e, Gazze'de yaşayan insanlar, mühendisler bir e, elektronik harp yöntemlerini kullanarak ya da kendi geliştirdikleri özel teknolojilerle sızma harekatı yapmış olabilirler. Biz dışarıda kalan ve maalesef olaya çok müdahil olamayan Müslümanlar açısından e, duruşumuz şu olmalı. Sebep ne olursa olsun her halükarda biz kafire karşı, zalime karşı Müslümanların yanında olmalı ve onların yaptıkları doğru şeyleri e, desteklemeliyiz. Yanlış şeyleri de elbette uyarmalıyız. Kaldı ki yanlış diye gösterilen e, videoların da e, yanlış olduğu ve propaganda yapıldığı ortaya çıktı. Bu yönüyle fikir yürütmek e, gerçekten zor ama dediğiniz gibi bütün stratejistler bunun kasıtlı olarak daha büyük bir baskına bahane yapılması ve İsrail'in e, özellikle Netanyahu'nun içeride kaybettiği prestijini toparlamak, kendisine yapılan aşırı muhalefeti susturmak ve e, konsolide etmek. Yani bu olay vesilesiyle bütün hani kafirleri kendi arasında Yahudiler, Siyonistlerin etrafında birlik olmaya zorlamak gibi bir şey oldu. Hatırlarsanız Nazilerin e, Yahudilere yaptıkları zulmün arkasında e, şey Hitler'in beni Yahudiler finanse ettiği ifadesi vardı. Orada Yahudilere karşı kasıtlı olarak yapılan o kötü muamelelerin arkasında onları İsrail'e sürmek ve yeni kurulan İsrail Devleti'nin ihtiyaç duyduğu insan gücünü ve Arap toplumuna, Müslümanlara karşı çoğunluğu sağlayabilme yönünde bir baskı olmasını sağlamaktı. Nitekim Almanya'daki modern hayatın durum nimetlerine alışmış, oradaki şartlara alışmış insanlar çöl ortamına işte gitmek istemedikleri için, rahatlarını, ticaretlerini bozmak istemedikleri için kabul etmiyorlardı. Sonra can korkusuyla, mal korkusuyla zorunlu göçe tabi oldular. Şu anda da buna benzer bir şekilde oyun olabilir mi? Evet, olabilir. Sonuçta e, burada e, Siyonist akıldan bahsediyoruz. Onlarda her türlü hile, desise olabilir, doğrudur. Ama ben yine buna rağmen diyorum ki e, açılışı böyle bir nedene dayansa bile hile kuranların en büyüğü, en güçlüsü Allah'tır. Allah onların hilesini başlarına çevirebilir. Bu vesileyle onların isteyerek yaptıkları, açtıkları bu delikten bir daha kapanmamacasına bir şeyler olabilir. Nitekim İsrail öyle ya da böyle Çok büyük bir prestij kaybına neden oldu. E, işte yıkılmaz dedikleri demir kubbeleri, o e, İsrail askerlerinin korkak halleri, e, kendilerini, e, vatanlarını anında terk etmeye kalkan insanların havaalanlarına, işte limanlara giderek ülkelerini terk etmeleri aslında orasının onların vatanı olmadığını, onların gerçekten de işgalci olduğunun birer tescili oldu. Bizler e, düşünebiliyor musunuz ki kafirler, e, işgalciler geldiğinde bizler vatanımızı terk ederek kaçacak bir millet miyiz? İnsanlar öyle mi davranırlar? Normal şartlarda savaşırlar değil mi?
Tabii.
Ki bunların hepsi, biliyorsunuz İsrail'de sivil halk diye bir şey yok. Onların hepsi cephanelik gibi üç beş yaşından itibaren çocuklarına silah eğitimi veren insanlar. Hepsinin evinde en ağır makineli silahlar var ve Müslümanlara karşı işledikleri hiçbir suçtan da takibatta bulunmuyorlar. Ee, uydurma göstermelik cezalar, kınamalarla kurtuluyorlar. Dolayısıyla orada e, masum denebilecek insan sayısı, yaşlı ya da çocuk sayısı sınırlı olmak üzere hepsi eli ayağı silah tutan kadın erkek savaşan insanlardı. Buna rağmen arkalarına bakmadan dönüp kaçmaları, havalimanlarını doldurmaları, korkuyla gitmeleri aslında onların orada birer zalim ve işgalci olduklarının da bir göstergesiydi. E, tekrar etmek gerekirse başlangıç yolu nasıl olursa olsun e, olay başladığı anda, sefer çıktığı anda bütün tartışmalar durmalı ve bizler de Müslümanlara hiçbir şey olmazsa duamızla destek vermeliyiz diye düşünüyorum.
Evet.